Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiklendiğime hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz sınava az bir zaman kala kazanım testleri ve tekrar testlerini çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve ben o testlerimizi inceledim. İnceledikten sonra nokta atışı olabilecek ösym tadında sorular olduğunu fark ettim. Zaten önceden de bakıyordum bu sorulara ama tam olarak böyle hani ayıramamıştım. Size arkadaşlar o yüzden şöyle bir şey yapacağım. Her gün 3 tane ösym tadında seçtiğim soruları bu şekilde sizlerle paylaşacağım. İlk seçtiğim konu trigonometri oldu. Biliyorsunuz trigonometri biraz bizim için bu sene özellikle çok önemli bir konu. O yüzden trigonometriden 3 tane soru seçtim. O 3 soruyu yapacağım. Mutlaka siz de çözün arkadaşlar. Benim çözdüğüm dışında farklı yöntemlerle de çözün. Mutlaka bunu benimle de paylaşın. Ben de o yüzden 3 tane sorumu seçtim ve 3 sorumuzda bakalım ne gibi sorular karşımıza çıkacak. O zaman hep birlikte başlayalım birinci sorumuzda. Birinci sorumuzda ne diyor? Şekildeki reklam panosunda A noktasından bakan bir gözlemcinin direğe olan uzaklığı EF 12'ymiş. AB de paralelmiş EF'ye. DE dikmiş EF'ye yine. Zaten onu şekilde de vermiş. BC 9, CD 7 olduğuna göre tanjant DAC kaçtır? Şimdi bir tanjant DAC neresi? DAC. Şuradaki açımın tanjantını istiyor. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? O açı gördüğünüz gibi bir dik üçgenin içerisinde değil. Ben genelde böyle sorularda şu şekilde yapıyorum. Şuraya x diyorum. Şuraya da y. X ile y'yi topladım. İki iç açı kendisi komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğundan şuraya ne yazarım? X artı y. Tanjant x artı y'yi bulabilirim ben. Değil mi? Çok rahat bir şekilde buradaki dik üçgenden paralel olduğu için yine burası da 12, oraları da yazalım. Şurası da yine 7. Tanjant x artı y'nin açılımı neydi? Hatırlayalım birlikte. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x ve tanjant y. Tanjant x artı y'miz ne? Karşımız 12, komşumuz 9. Hatta bunu da sadeleştirelim daha güzel olsun. 3'e böldük 4, 3'e böldük 3. 4 bölü 3 eşittir. Tanjant x. X'i zaten tanjant x'i zaten bilmiyorum. Onun yerine a yazalım. Tanjant x'e yazmaya uğraşmayalım. Tanjant y. Bakın arkadaşlar o şuradaki üçgenimde. Onu şöyle çizelim. Bu üçgende yazalım. Tanjant y. Karşımız 12. Komşumuz da ne? Şurası 16.
Bölü 1 eksi 12A bölü 16. Buradan işlemimizi yapalım. 4 bölü 3 eşittir. 12 bölü 16'yı sadeleştirin. 4'ü böldüm 3, 4'e böldüm 4. Yani 4A artı 3 bölü 4. Bölü dedim. Yine burası da 3'e 4. 4 eksi 3A bölü 4. Bakın 4'ler birbirini götürür. İçler dışlar yapalım. 4 kere 4 16 eksi 3 ile 4'ü çarptık 12A. 4 ile 3'ü çarptık 12A artı 9. Buradan da eksi 12 buraya gönderdim. 24A oldu. 9'u da buraya gönderdim. 16'dan 9 çıktı. 7. A'mız buradan ne gelir arkadaşlar? 7 bölü 24. Gördüğünüz gibi çok uzun değil. Çok uzun değil sorunun cevabı ama daha kısa çözebilirsiniz. Ya da mesela çıkartıp çözenler de oluyor ama ben toplamaya çok alıştım. Tanjant x artı y'yi kullanmayı çok seviyorum. O yüzden bu şekilde çözdüm. Dediğim gibi bir iki yöntemle daha çözebilirsiniz. Geldik bir sonraki sorumuza. Diyor ki şekilde 6 metre uzunluğundaki aydınlatma direği gölgesinin uzunluğu güneş 1 konumundayken AB, 2 konumundayken BC ile modellenmiştir. Tamamdır. AB 4, tanjant ALC 18 olduğuna göre BC kaçtır diyor. Şimdi bakalım burada bir duralım. AB'miz 4. Şu direğimiz dik. Onu da yerleştirdik. Ve ne demiş arkadaşlar? Tanjant ALC. ALC şurası. Çok büyük bir açı. Ben onu ikiye böldüm. Buraya x, buraya da y diyeyim. Şuraya da alfa diyeyim. Yani x artı y'miz bizim ne oldu? Alfa. Benden istediği BC. Arkadaşlar BC'yi bulmak için ben tanjant y değerini bulursam BC'yi çok rahat bulabilirim. Tanjant y'yi de nasıl bulacağım? Bakın y'yi çektiğimde alfa eksi x değil midir? Yani ben burada her tarafın tanjantını alsam tanjant y eşittir. Neye eşit olur? Tanjant alfa, tanjant alfa eksi x'in açılımını yapıyorum. Tanjant alfa eksi tanjant x bölü, bölüyü koyduk. 1 artı tanjant alfa tanjant x. Bunu da yazdık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi tanjant y'yi zaten bilmiyorum. Tanjant alfamız ne? Soruda verdiği 18. Eksi tanjant x. Karşımız 4, komşumuz 6. Bölü 1 artı tanjant alfa çarpı tanjant x şurası. Onların çarpımı da ne zaten arkadaşlar? Burada yazdığımız ifadelerin çarpımı 18 çarpı 4 bölü 6. Bakın onu şuraya alalım. 4 bölü 6 dedim. 2 bölü 3. 18 ile 3'ü çarptım. 54, 2 çıkarttım. 52 bölü 3. Bölü dedim. Yine 2 bölü 3, 18'i 3'e böldük 6, 6 ile de 2'yi çarptık 12, 1 ekledik 13. Buradan düzenleyelim. 52 bölü 3 aynen yazıldı. 1 bölü 13, 52'yi 13'e böldük 4, 4 bölü 3. Tanjant y'yi buldum. Peki tanjant y 4 bölü 3 ise tanjant y dedim karşı bölü yani BC bölü nedir? Komşu yani 6. Bakın nasıl bir yazı? 6. Gördüğünüz gibi şunları sadeleştirelim, 2 oldu. BC'miz ne oldu arkadaşlar? 4 ile de 2'yi çarptık. 8. Yani cevabımız C seçeneği. Bu sefer eksiği kullandım gördüğünüz gibi. Bakalım sorumuz arkadaşlar. Bence en çok böyle zorlandığımız, hatta sevmediğimiz soru tarzı olabilir. Ama hiç zorlanmayın arkadaşlar. Tek tek okuyup böyle hani okurken de düzenlediğimizde yapamayacağımız şey yok soru içerisinde. Şimdi tek tek okuyarak yazalım. Bir kenar uzunluğu 9 birim olan ABCD karesinin hemen bir tane kareyi çizdim şöyle. Hemen harflerini de yerleştirelim. Alfabetik sıraya göre biliyorsunuz yazıyorduk. Şöyle başlayalım. A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim. Tamam, karemizi çizdim. Diyor ki BD köşegeni çiziliyor. Tamam, biz de çizelim BD köşegenini. Yani şuradan başlayacak. Yukarıya doğru gitti. Köşegen olduğu için şuralar 45, 45 oldu. Bunları bir yazalım değil mi arkadaşlar? Çünkü unutabiliyoruz sonradan. Devam edelim. DC kenarı üzerinde DE 3 birim. Bakın DC kenarı burası. DE 3 birim diyor. O zaman biraz küçük yapacağız. Şurayı E diyeceğiz. Şuraya 3 yazacağız. Buraya ne kalır? 6. Tamamı 9'du çünkü. Devam edelim. AK diyor. AB üzerinde ABD şurada. AK 6 birim olacak şekilde. K biraz daha şu tarafta olsun. AK 6. O zaman buraya ne kaldı? 3. Burada da K noktası alınıyormuş ve E ve K noktaları alındıktan sonra EK çiziliyor. Çizelim. İşte çizdim. Diyor ki buranın kesişimi de L'ymiş. Tamam, L'yi de yazdım. Tanjant BLK. BLK yani şurası. Alfa diyelim. Bizden istediği tanjant alfa değeri nedir? Bakın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kare olduğundan paralel oluyor kenarlarımız. 3, 3. Aynı. O zaman buralar da aynı. Kelebek kuralından. Buralar da aynı. Şöyle. Yani aslında burası ne? Orta nokta. Ben hemen şuradan bir tane diki indirdim. Onu da şöyle maviyle gösterelim ki.
Karışmasın, karışık durmasın. İç ters açılarımdan burası da ne oldu? Alfa. 90, 45. Buraya ne kaldı? 45 eksi alfa. Bunu da yazdık. Burası da 2'ye böldüğünden tamamı 9'du. 9 bölü 2. Yine aynı şekilde bakın şuraya kadar 3'tü. Tamamı şuraya kadar 9 bölü 2 olacağından yarısı yine. 9 bölü 2'den 3'ü çıkaralım hemen kenarda. 9 bölü 2 eksi 3. 1, 2 ile 6, 3 bölü 2. Hemen yazalım buraya. 3 bölü 2. Peki onu da yazdık. Ben o zaman tanjant 45 eksi alfanın açılımını yapsam. Neydi? Tanjant 45 eksi tanjant alfa bölü 1 artı tanjant 45 tanjant alfa. Buradan 45 eksi alfa dedim. Karşımız 3 bölü 2. Komşumuz 9 bölü 2. Yani 3 bölü 2'yi 9 bölü 2'ye böldüm. 2'ler gitti. 1 bölü 3. Tanjant 45 zaten 1. Tanjant alfayı soruyor zaten bana. Onun yerine A yazalım. Bölü 1 artı 45 1'di. Alfa zaten A yazdıydık. Yani A. Şimdi içler dışlar yapıyorum. 1 artı A eşittir 3 eksi 3A. Eksi 3A'yı gönderdim 4A. 1'i gönderdim 2. A ne oldu bakın? 1 bölü 2. Bizden istediği de bu değerdi zaten. 1 bölü 2. Evet, ben bu şekilde gördüm arkadaşlar. Dediğim gibi uzun kısa siz de çözümlerini yaptığında bana mutlaka söyleyin, yorumlarda paylaşın. Çok mutlu olurum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka bu soruları inceleyin ve kendinize çözümünü yapın. Çok önemli sorular. Görüşmek üzere.